İçeri ve dışarıyı konuşmaya devam ediyoruz. Haftanın en kritik günlerinden bir tanesi, haftayı kritik bir veriyle kapatacağız. Murat Özsoy bizlerle birlikte ayrıntılarını, detaylarını konuşalım. Murat, günaydın.
Günaydın Pelin.
Evet, şimdi Murat, ABD iş gücü piyasasından gelen bir toparlanma sinyali söz konusuydu dün itibariyle de FED faiz indirim beklentilerinin de boyutunu küçülttü derken aslında hisse senetleri tarafında da buna paralel olarak da yine tahvil piyasasında az önce Burcu da grafiği ekrana getirdi. Dolayısıyla bir hareketlenme yaşandığını takip ediyoruz. Bugünden neler beklersin sen yatırımcı nezdinde, özellikle küresel piyasanın habercisi ne olur?
Bugünün en önemli etkilenecek enstrümanı bence Pelin, Euro dolar paritesi olacağını düşünüyorum. Çünkü veri takvimine baktığımız vakit yani bugün bence en kritik iki verisi hem Euro bölgesinden gelecek önce ilk 2023 enflasyon okuması, ardından da zaten en çok merakla beklenen tarım dışı istihdam verisi olacak. Bu iki veriye baktığımızda da tabii piyasaların nasıl algılayacağı ayrı bir konu ama muhtemeldir ki Euro bölgesinden gelecek enflasyonla beraber orada manşet enflasyonun bir öncekinden daha yüksek gelmesine ilişkin bir beklenti var şu anda. Çekirdek tarafta önceki verinin daha altına gelmesi bekleniyor. Tahmin ediyorum ki orada Euro dolar paritesinde hafif çaplı bir yukarı hareketle daha sonra tarım dışı istihdam verisi eğer beklentilerin de paralelinde, hatta bence beklentinin biraz üzerinde gelmesini de tahmin ediyorum. Tekrardan Euro dolar paritesinin dengelenmesi, doların nispeten biraz daha güçlenmesi şeklinde olabilir. Bu iki kritik veriyi takip edeceğiz bugün ve ona göre tekrardan piyasalar ve fiyatlamalar yerine oturmaya başlayacaktır diye ümit ediyorum.
Şimdi Euro dolar paritesini takip ederken aslında Murat o tarafı ECB'yi de birazdan konuşuruz ama bir diğer yatırım varlığı olarak da sana şunu sormak istiyorum, altın. Altın tarafına bakıyoruz, yatay bir görünüm söz konusu, 2000 doların üzerindeki seyrini sürdürüyor. Ama burada iki tane aslında beslendiği kanal vardı. Bir dolar endeksi tarafında, bir de reel faizler. Dolayısıyla buradaki şekillenme nasıl olur? Bugünün özelinde altın tarafına da dikkat etmek gerekiyor. Spot tarafta nasıl bir hareketlenme beklersin sen?
Altın tarafında Pelin en son 2023 yılındaki konuşmalarımızdan sonra oradaki öngörüler paralelindeki hareketin devam ettiğini görüyoruz şu anda. Aslında çok farklı bir değişiklik yok ama tabii ki bugünkü tarım dışı istihdam özellikle bir önce gelen ADP istihdam verisinden sonra beklentiler de biraz yukarı yönde olduğu için şöyle bir risk var. Tekrardan yani 190 bin üzerinde belki hatta 200 bin üzerinde bir tarım dışı istihdam gelmesiyle beraber tekrardan Fed'in bu faizlerle ilişkin politikasına baktığımızda indirim beklentileri tekrardan ileri bir tarihte atılacaktır muhtemelen. Bu da dolar endeksini nispeten güçlendirecek. Ancak şunu tahmin etmiyorum. Yani dolar endeksinin güçlü bir şekilde 103,5, 103,5 üzerlerine atıp da ons altının böyle 2000 dolarların farklı bir şekilde altta yansıması, aşağı sarkması konusunda bir beklentim yok. Elbette ki 2000 dolarların seviyelerine yaklaşacak şekilde bir geri çekilmeler olacaktır diye düşünüyorum. Hatta 2000 doların altında ufak çaplı sarkma olabilir ancak ons altın tarafında yıllık bir şeye bakacak olursak, planlamaya bakacak olursak Ben hala şu öngörüyü savunmaya devam ediyorum. Güçlü bir ons altın göreceğiz. 2000 doların üzerindeki hareketlerinin daha fazla süreceği yıl genelinde bir ons altın takip edeceğiz diye düşünüyorum. Hatta bunu son çeyrekte
Peki nereden beslenecek o güçlü bir ons altın Murat? Yani jeopolitik risklerin mi burada biraz daha aslında griye döneceğini düşünüyorsun? Yoksa hakikaten dolar endeksi tarafında da bir güç kaybı mı söz konusu olur ya da reel faizler? Nereden beslenir?
jeopolitik risklerden çok besleneceğini düşünmüyorum Pelin. Niye? Çünkü jeopolitik riskler artık kanıksanmış vaziyette. Yani baktığımız vakit dünyaya şu anda bir jeopolitik riskin ilk haber akışlarına düştüğü anda elbette ki bir etkisini görüyoruz doğal olarak. Ancak bunu içselleştirdiği ve kanıksandığını, ons altında çok etkilenmediğini görüyoruz. Bence asıl besleneceği taraf ABD dolar endeksi olacak. Burada da eğer beklentiler paralelinde Fed'in faiz indirimleri yılın son çeyreğine doğru yığılırsa orada muhtemelen ABD dolar endeksinde biraz zayıflamalar söz konusu olacağı için ABD 10 yıllıklarında muhtemelen geri çekilmelerle beraber ben asıl besleneceği dönemin son çeyrek ve asıl beslenme kaynağında dediğim gibi ABD dolar endeksi olacağını tahmin ediyorum.
Evet, şimdi Murat, buradaki senaryo dahilinde o halde şimdi Mart ayına ilişkin bir beklenti vardı. Faiz indirimine yönelik traderler tarafından bu Mart'a yönelik bir çözülme tekrar başa dönüyor. Çünkü ilk senaryoda Mart ayı yoktu. İlk senaryoda aslında Mayıs ayını işaret ediyordu. Sonra bir anda piyasa Mart ayına doğru çekti bu faiz indirim furyasını. Bugün geldiği nokta yine aslında bir çözülmenin yaşandığını görüyoruz. Ya da az önce Burcu Kıratlı da söyledi. Özellikle burada tahvil piyasasında yaşanan oynaklık. Şimdi tahvil piyasasında yaşanan oynaklığa bakacak olursak %4'ün üzerine atan yine bir ABD 10 yıllık tarafı var ki bunun hisse senetleri üzerinde stresi arttırdığını geçen yıl epey bir test ettik zaten. Dolayısıyla Murat, nasıl görüyorsun özellikle buradaki faiz indirim senaryolarının ötelenmesi beklentisiyle mi bir tahvillerde yukarı yönlü hareketi takip ediyoruz? Yoksa hakikaten bir hedge amaçlı mı opsiyon piyasasındaki bu hareketlilik diyelim?
Şöyle görüyorum Pelin, durum şu aslında: piyasalar riskin fiyatlanması konusunda çok zorlanıyorlar şu anda 2024 yılında. Ve riskin fiyatlanmasındaki bu zorluk 2023 yılına kıyasla daha zor oluyor. Neden? 2023 yılında biz nispeten Fed'in politikalarına ilişkin öngörüleri daha net yapabilir durumdaydık tüm piyasa olarak. Ve bu konuda Fed de iyi bir ışık tutuyordu önümüze yönelik. Şimdi 2024 yılında riskin fiyatlanması neden zorluk taşıyor? Fed'in her ne kadar FOMC tutanaklarında da halen enflasyonun kontrolünü tam anlamıyla sağlanamadığı, faiz tarafındaki geri çekilmelere ilişkin çok net bir sinyal verilmediği halde piyasa halen senin de söylediğin gibi işte Mart, Nisan gibi dönemleri bir takım fiyatlamalar çabası içerisinde.
Kaldı ki bunu ABD 10 yıllıklarında da görüyoruz. İşte birkaç günden beri tekrar dörtlü seviyelerin üzerine atmaları gibi durumlar söz konusu. Ve piyasa şu anda şunu tam olarak öngöremiyor küresel tarafta. Hatta bunu konuşursak içerideki etkilerinden de bahsederiz. Küresel tarafta Fed'in faiz indirimlerinin ne zaman başlayacağı konusunda büyük bir karmaşa var ve bu da risk tarafında, ABD 10 yıllıklar tarafında, borsa endeksleri tarafında fiyatlanmalarda zorluklar getiriyor. İşte bundan ötürü de bugün mesela ABD tarım dışı istihdam verisi bence kritik derecede önemli ama kritik derecede önemi şuradan kaynaklanıyor. Son iki seriye baktığımızda beklentiler paralelinde açıklamaların nispeten beklentilere nispeten uyumlu geldiğini görebiliyoruz. Tekrardan bugün eğer beklentiler paralelinde çok ayrık olmazsa, yani 200 binin üzerinde gelmezse risk fiyatlanmasında biraz daha kolaylıklar başlayabilir diye düşünüyorum. Ancak onu da şu açıdan bakmak lazım. Mesela hafta başındaki piyasa beklentisine baktığımızda 163 bin ilave beklenirken şimdi onu 170 bine, 170 bin üzerine hatta giden beklentiler de çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla bugünün kritik bir tarafı da dediğim gibi bu risk fiyatlamalarının biraz daha oturması, ardından da Fed'in faiz indirimine ilişkin piyasa eğer şunu içselleştirirse, yani ilk çeyrekte kesinlikle bir indirim olmayacaktır. İkinci çeyrek nispeten az bir ihtimal ama asıl 3-4'te gelecektir konusu fiyatlanmaya başlarsa o zaman daha net bir öngörüye sahip olma imkanı olacak gibi gözüküyor şu anda.
Peki dolar endeksindeki bir güçlenen seyir hikayesi vardı. 2023'te de bunu yaşadık. Yani 2022'den bu yana bakacak olursak güçlenen bir dolar teması vardı. Bugüne baktığımız zaman bugün de yılı aslında güçlü bir seyirle giden dolar endeksi teması var ki 2023'ün belki son günlerinde bu senaryoyu pek de düşünen tarafta değildi yatırımcı. Şimdi bugüne geldiğimizde Bloomberg dolar endeksine bakıyorum. Kritik istihdam verisi öncesinde orada da bir yükselişin devam ettiğini de takip ediyoruz. Hem gelişen ülkelere hem de gelişmiş ülke para birimlerine. Az önce sen de öneminden bahsettin pariteyle, euro dolar paritesinde. Şimdi bugün geldiğimiz noktada dolar endeksindeki güçlenen seyir ya da güçlü seyrin korunabileceğine yönelik aslında gelişen ülkeler para birimlerindeki kayıp ya da bir değerlenme söz konusu olduğunda sen hangi senaryo tarafındasın?
Ben şuradaki senaryoyu koruyorum. Dolar endeksi göreceli olarak 2023 yılına göre nispeten zayıf ama 2024 yılı içindeki seyrine baktığımız vakit güçlü dolar teması olarak devam edecek. Bence ana senaryo burada olmalı ve güçlü dolarla baktığımız vakitte Euro dolar paritesinde 1.10 seviyelerinde açılış yapmıştık. Şu anda 1.09'lara bir sarkma var. Bu sarkmaları biz 1.08'lere kadar görebiliriz diye düşünüyorum bu gidişata baktığımız vakit.
Güçlü dolar teması ne zaman yani nispeten yavaş yavaş kaybetmeye başlayabilir? İşte hep bahsetmiş olduğum o Fed faiz indirimlerinin son çeyreğe sarkması durumunda söz konusu olabilir. Bu da gelişmekte olan ülke piyasaları için, paraları için de bir fırsattır. Ancak o fırsatı şimdi tabii değerlendirebilmek için şu tip adımların atılması gerekiyor. Hangi ülkeler o fırsatı değerlendirecekler? Güçlü rezerv yapısına sahip olanlar ve dışarıdaki fonları içeriye çekebilen, yani sıcak para olarak değil de yabancı yatırımın içeriye girmesini sağlayan ülkeler, gelişmekte olan ülkeler kendi para birimlerini nispeten daha iyi koruyabilecek ve dolar endeksindeki bu geri çekilme karşısında da bu fırsatları kazanarak kendi para birimlerinin nispeten değerinin artması konusunda bir takım fırsatlar yakalayabilecekler. Ancak dediğim gibi bunu ne zaman göreceğiz? Bunu ilk çeyrekte görmeyiz. Hatta Mayıs sonuna kadar falan da çok farklı görmeyiz ama tarım dışı istihdam verisine yine bugünden dem vuracak olursam bunun 2-3 seri sonraki Ocak, Şubat, Mart dönemindeki gidişatına baktığımız vakit bence Fed tarafında en önemli gösterge olacak. Hatta şunu da söylemeden geçmeyeyim. Önümüzdeki hafta Perşembe yanılmıyorsam ABD'den enflasyon verisini karşılıyor olacağız. Orada da baktığımız vakit halen katılık devam ediyor. O katılıktan sonra da biraz daha belirginleşmeye başlayacak. Hem dolar endeksi hem ABD doları hem de gelişmekte olan ülkelerin buna karşı durumları.
O halde gelişmekte olan ülkeler sepeti içerisinden hemen bir dolar TL'yi çıkaralım, bir konuşalım seninle.
Evet.
Dolar TL tarafında da son aslında yılbaşından bu yana bakacak olursak değer kaybını takip ettiğini görüyoruz TL bazında, TL'nin dolara karşı. Bugün gelinen seviyede 29.84 seviyesini takip ediyoruz. Murat, şimdi Türk lirasına yönelik atılan adımlar, TL cinsi varlıklara yönelik atılan adımlar aslında. Dolar TL tarafındaki özellikle seyri değiştirir mi? 2024 yılı performansına bakacak olursak beklentin nedir Türk lirasına karşı?
Şimdi dolar TL'de en son açıklanan OVP'deki ortalama kura bakacak olduğumuz zaman Pelin, o ortalama kur dolar TL yıl sonu seviyesinde yaklaşık 41 lira 42 liralara falan getiriyor. Bu ne demek? Enflasyon beklentisine, enflasyon hedeflemesine baktığımız zaman da aslında enflasyonun altında enflasyon kadar, yani %42 olan o üst banttaki enflasyon kadar bir artış olacağını gösteriyor en fazla gidişatta. Ve şu anki görünüme baktığımız vakitte dolar TL'de böyle geçtiğimiz senelerdeki gibi ani sert yükselişler beklentiler içerisinde yok. Benim de beklentim içerisinde yok. Ancak benim burada yatırımcıların takip etmesini önerdiğim iki tane önemli eşik var. Bunlardan birincisi seçim demeyeceğim. Bence seçim değil. Birincisi Mayıs ayında hep Hafize Gaye Erkan'ın bahsetmiş olduğu o dezenflasyon süreci başlayacak mı, başlamayacak mı? Bu birinci gösterge olacak. İkincisi ise Sayın Mehmet Şimşek ne dedi? Küresel ekonomilerde bir genişleme, para politikası gevşemelerden başlayacağını ve bu yolun o temada olacağını söyledi. Ama dikkat edersek Türkiye'den bahsetmedi. Çünkü Türkiye'de bu küresel gevşemelerle beraber Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz tarafında bir indirim adımına gidecek olursa işte dolar TL'nin riski orada aslında yatıyor.
Kanımca ben şunu okuyorum gidişata baktığımız vakit Merkez Bankası'nın döviz rezervlerindeki son zamanlarda yükselişin orada Merkez Bankası'nın bir hazırlık içerisinde olduğu şeklinde okuyorum Pelin. Yani 2024 yılında bence Ocak ayındaki muhtemel 250 baz puanlık artıştan sonra biz bu yılı 45 politika faizle kapatmayız. 45'in altında bir politika faizle kapatırız diye düşünüyorum. Ama o dönem geldiğinde de işte Merkez Bankası dolar TL'de bahsetmiş olduğu risklerin yaşanmaması adına güçlü bir rezervle girmek konusunda bir planlama yapıyor diye düşünüyorum. O güçlü rezervleri o gün kullandığı vakit dolar TL tarafında baskıyı tutabilirse bu hem dolarda çok aşırı yükselme olmaz, hem TL'nin mevcut güvenini korumaya devam eder, hem de enflasyon hedeflemesi tarafında da çok aşırı sapmaların kaynaklanmamasına yol açar. Böyle bir patika eğer izlenebilecek olursa.
Peki böyle bir koşul içerisinde TL mevduatının şu an cazibesinin son derece artmış olduğu günlerden geçerken hatta yatırımcıların alternatif yatırım araçlarından da vazgeçip bu tarafa doğru sabit getirili yatırım aracını tercih etmesi öne çıkıyor. Borsa İstanbul'daki işte oynaklığın yaşandığını takip ediyoruz. Orada da çıkışlar devam ediyor derken aslında biraz da ne zaman indirebileceği, faizlerdeki gevşemenin yılın hangi döneminde denk gelebileceği yönündeki fikrin nedir?
Bir kere şöyle plan böleyim. İlk çeyrekte kesinlikle olacağını düşünmüyorum. İkinci yarısına yakın olan dönemlerde belki bu gündeme gelebilir. Bunun gündeme geleceği döneme kadar olan şeye baktığımız vakitte ilk 6 aylık döneme baktığımızda şu anda aylık bazda enflasyon üzerinde reel getiri sunan ve bunu neredeyse garanti eden tek bir tane enstrüman var. O da TL mevduat.
Doğru.
TL mevduatlarını bugünden bence mudiler bir aylık, bir yıllık değil de nispeten 3 aylık bağlama yolunda motiveler. Ve bankalar tarafına baktığımız vakit de bankalarda zaten 3 aylık periyotlar daha çok parayı kendi içine tutmak gibi bir şey içerisindeler. 3 aylık dönemden sonra yani bugün mevduatını yatırdığı bir mudi Ocak, Şubat, Mart, Mart sonu geldi. Oradaki yenilemeler bu sefer bence aylık aylık gitmeye başlayacak gibi geliyor. Ve daha sonra TL mevduat faizlerinde bir düşüş yaşamaya başlamamızla beraber az önce bahsetmiş olduğum hani Merkez Bankası dedim ya 45'te bitirmeyiz, 45'in altında bir hedeflendirmede olacak diye düşünüyorum. Bir faiz indirimi, ardından TL mevduatlarda biraz gevşeme, ortaya çıkacak olan dolar TL kur riski. O dolar TL kur riskinin giderilmesi için de Merkez Bankası'nın güçlü rezervle girmesi, yabancı yatırımcı tarafından da Türkiye'nin cazip olması gibi gibi şartlar var. Bütün bu denklem eğer tutturulabilecek olursa kur riski şu anki görünümde stabil bir şekilde gider ama bu denklemde çatlamalar söz konusu olursa bunların da en büyük riski dediğim gibi Mayıs ayından sonraki dezenflasyon sürecinin başlayıp başlamayacağı ve bir de petrol, ben unutmadan onu da ekleyeyim. Burada çatırdamalar olmazsa dolar TL tarafı dediğim gibi OVP'deki ortalama hesaptan çıkan maksimum 42 ile kapanır. Hatta 40 seviyesi bile maksimum seviye olabilir.
Anladım. Yani üst sınırın da altında kapanış ihtimali olabilir diyorsun.
Evet.
Peki böyle bir konjonktür içerisinde borsa sormazsam olmaz. Borsa İstanbul performansını nasıl değerlendirirsin? Özellikle riskli varlıklardaki geri çekilmenin yaşanabileceğini düşünüyor musun? Yoksa yılın ikinci yarısından sonra dezenflasyonist baskıların, dezenflasyonist sürecin başlamasıyla birlikte bir miktarda orada bir rally yaşanır mı artık?
Evet, ben rally yaşanma döneminin Pelin ikinci yarıdan önce olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İkinci yarıdan sonra olacağını düşünüyorum. Biz bu yılın ilk yarısına kadar borsayı tam anlamıyla enflasyona karşı korunaklı, bu geçen seneler hep zihinlerimizde kalan ibare, bir yatırım enstrümanı olarak ortaya çıkacağını pek tahmin etmiyorum. Yani oradaki işte yabancı yatırımcı girişinin gerekliliği, seçim borsa tarafında mesela etkili, orada önemli bir eşik gibi gibi konular var. Dolayısıyla borsa ikinci yılın ikinci yarısında daha çok konuşmaya namzet olacak bir şey diye düşünüyorum. Burada tabii bu endeksler bazına bakacak olursak da işte ulaştırmadan faydalanma imkanı olabilir. Mevsimsel yaz aylarının etkisi kaynaklı olarak. Belki işte enflasyondaki o süreç tam anlamıyla yatışmazsa, hizmetteki katılık devam ederse perakende tarafta burada önemli fırsatlar karşımıza çıkabilir. Ancak sanayi gibi, işte tekstil gibi veya ağır ham madde ağırlıklı ağır sanayi gibi taraflarda bu bahsetmiş olduğum yılın ikinci yarısındaki süreç biraz daha yılın sonuna doğru kendini atar diye düşünüyorum. Dolayısıyla borsa tarafındaki görünüm de bu şekilde. Yani ilk yarı yıl için çok fazla olumlu bir beklentim yok.
Peki, çok teşekkür ediyorum Murat, aktardıkların için güzel de bir hafta sonu diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Murat Özsoy ile birlikte varlıklar üzerine konuşmuş olduk.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet, şimdi kısa bir araya gidiyoruz.